on bir ayın sultanı Ramazan ayına sayılı günler kala vatandaşlar hazırlıklarını hızlandırdı. Pazar yerlerinde alışveriş telaşı yaşanırken, sofraların vazgeçilmezi hurma, iftariyelikler ve temel gıda ürünlerine yoğun ilgi gösteriliyor. Ancak Ramazan hazırlıkları kadar manevi atmosfer de büyük önem taşıyor.
Bir insanların dünya meşguliyetinin artıp manevi e, dinimizin gerektiği vecilerden uzaklaşması da var bilhassa. Ben kalp hastasıyım. Misal şeker de var. E, şimdi doktor tutma diyecek. Bu sene oldum, altı ay oldu ameliyat olalı. E şimdi ben bunu aşikar bir yerde kendimden utanırım. Bir gizli olması lazım diye. Yani bir saygınlığı olması lazım değil mi yani?
Eski Ramazan, eski Ramazanları tutmaz ya. Yeni Ramazanlar. Eski Ramazanlar daha iyiydi. Şey olarak toplum arasından, saygı bağımından, hürmet bağımından eski Ramazanlar daha iyi.
Eskiden nasıldı? İftarlar işte herkes ekmeğini alır, sofrasını kurar, hısmını, akrabasını, eşini, dostuna sofra açar. Gece söfürde şey gelir, davulcular gelir. Meye de söyleyerekten güzel olurdu yani.
Ramazan heyecanı yaşayan vatandaşlara "Eski Ramazanlar nasıldı?" sorusunu yönelttiğimizde geçmişe duyulan özlem dikkat çekti. Aksu Haber'e konuşan vatandaşlar, geçmişte Ramazanların çok daha farklı ve manevi bir atmosferde yaşandığını ifade etti.
Eskiden Ramazanlar daha şeydi, ca- cazipti böyle. İnsanlar birbirine yardım ederdi. O
Eskiden e, hatır gönül vardı yani. Yani birbirine gider gelinir. Şimdi öyle bir şey yok. Büyük küçük kalmadı. Eski Ramazanlar çok iyiydi. Bugünümüze şükür yine ama eski durumlar yok şimdi.
Kimileri teravih namazlarının ve cami cemaatinin daha kalabalık olduğunu söylerken, kimileri geleneklerin daha canlı yaşandığını, iftar sofralarının daha kalabalık olduğunu ve komşuluk ilişkilerinin daha güçlü olduğunu belirtti.
Es, eskiden eskiden her şey güzeldi. Şimdi vatandaşın gücü yetmiyor desen yetmiyor de yalan söylemiş olur. Herkes zengin şimdi. Alabildiğine yaşayamıyorlar. Alıyorlar verir. Evvel kıtlık vardı, yokluk vardı. Şimdi şimdi her şey bol maşallah, görüyor musun? Her yer kanı ganimet. Şehrimizde inşaat var. Her yer işte böyle.
Eski Ramazanlara özlem, toplumsal birlikteliğin ve paylaşım ruhunun önemini bir kez daha hatırlatıyor. Vatandaşlar, bu Ramazan ayında da aynı manevi atmosferin yeniden canlanmasını umut ediyor.